Evet, tekrardan C B F yüz elli ailesine selamlar. Aa, tekrardan bir C B F'e geldik bildiğimiz gibi. Bütün biliyorsunuz ki başka motorlara bakmıyorum. Abi motorumuz kaç modelde?
iki bin on iki model.
iki bin on iki model. Bu arada Aşkın abi Facebook'tan, C B F ailesinden.
Merhabalar.
Buradan da selamlar. Şimdi Aşkın abim bana dedi ki Onur dedi, motorda dedi yolda gitti mi diyor, put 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 ve istop etme problem, problemi var dedi.
Yani boğuluyor.
Yani boğuluyor motor dedi.
Yolda istop ediyor.
Yani istop ediyor dedi. Gaz veriyorum. Gaz verince istop ediyor motor.
Evet.
İstop etme sebebi de zaten biz şimdi baktık.
Gaz vermiyor.
E, depodan ve karbüratörden bir, çok büyük bir pislik var. Şimdi motorun deponun e, sökülüp komple boşaltılacak. Komple temizliğini yapacak. Temizlik yapıldıktan sonra karbüratör komple sökülecek. Söküldükten sonra memelerin iğne uçlarına kadar komple bakacağım Allah'ın izniyle. Ondan sonra saat gibi olacak ikinci video. Aşkın abiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Ellerine sağlık hocam. Görüşürüz.
Evet, C B F yüz elli ailesinden herkese tekrardan selamlar. Beni hangi ilde, hangi saatte, hangi tarihte istiyorsanız günaydın, hayırlı akşamlar. Abi bu ikinci videomuz. Aşkın abimin yanındayım. Çünkü kısa kısa geçiyorum videoyu. Arkadaşlar karbüratörü komple temizledim. Bak, içindeki pisliği görüyor musun? Bak tortuları, pislikleri. Heh. Bu önemli olan bunlar da karbüratör üst kapak. Bak her zaman söylüyorum. Hiç ellenmemiş bu motorumuz maşallah. O yüzden takdir ediyorum abi. Kilometresi otuz yedi binde. Gerçi burada Kastamonu olan abilere de selamlar, sevgiler. otuz yedi Kastamonu olduğu için. Bak anahtar takımlarına dahil burada duruyor. Bak çek kardeşim burayı. Bak görüyor musun? Anahtar takımlarına kadar hepsi duruyor. Biz bunu temizliyoruz abicim. İtinayla, Allah'ın izniyle. Şimdi üçüncü videoya geleceğiz. Taktıktan sonra Allah'a emanet olun. Sevgilerle. Evet, tekrardan selamünaleyküm C B F yüz elli ailesine. Bu üçüncü videomuz. Aşkın abimiz yanımda. Aziz Allah cennet şahı. Motorumuz tek marşla almıyordu abi. Boğulma yapıyordu. Herhangi bir problem yapıyordu. Şimdi gençler sadece tek ses bak. Japon'un verdiği özellik bu bak. Hiçbir şey yapmıyor.
On numara oldu.
Yarım marş. Yarım marş. Ver gazı. Sabit. Ha abi sen cikleyi açtın. Cikle kapalı. Bak cikle kapalı. Cikle kapalı. Bak burada. Şimdi ne oldu? Açtık. Kendine geldi. Kapatıyorum. Cikle normale döndü. Yani rolantide. Bazı arkadaşlarımız var C B F'de cikleyi açtığını istop ediyor. Bunu eder mi? Bak bakayım. Memnun musun abi?
Memnunum, on numara oldu. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Ne demek abi? Tavsiye ediyor musun beni?
Allah razı olsun. on numara beş yıldız. Herkes yani gönül rahatlığıyla gelebilir.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Güle güle kullan. Rabbim rastgele taş değdirmesin inşallah.
Amin. Hepimizin, cümlemizin inşallah.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Bu dünyada mal, mülk, hayatta her şey boş. Ailemizin, sevdiklerimizin değerini, kıymetini bilelim. Rabbim inşallah beş vakit namazımı kılmayı nasip etsin inşallah herkese, kılmayan abilerimize, kardeşlerimize. Ama dost doğru, ama kalben. Kendi olsun, kendine ol. Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm.